Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün farklı bir video yapalım dedik kardeşimle beraber. Görüyorsunuz işte kara koyunları saldık çayıra, Mevlam kayıra diyoruz. Genelde sorduğunuz sorular, abi bu ırkın cinsi nedir? Bu ırkın cinsiyle ilgili bizi çok şikayet ediyorlarmış arkadaşlar. Kulağımıza öyle şeyler geliyor. Ama Allah'a hamdolsun artık Türkiye'de, ülkemizde bunu üretmek için mücadele ediyoruz. Doğumlarımızın tamamlan-, tamamlanmasına az bir süre kaldı. İnşallah doğumlar tamamlandığında Haziran-Temmuz ayında ve Ağustos ayında e, kuzuların siparişini aldığımız arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. <laughs> Bu ırkı e, biraz da sizler araştırın. E, neden böyle söylüyorum? E, isim olarak yazamıyorum. East Friesian ırkının, yani Doğu Fri-, Doğu Friz ırkının e, kahverengisi arkadaşlar. E, buna Zwartbles diyebilirsiniz. Black Blazed diyebilirsiniz. Mars koyunu diyebilirsiniz. Bir sürü ismi var. Biz de kara koyun diyoruz. Siz de kara koyun deyin. Yalnız sahiplenmeye çalışın. Çünkü iki bin on altıda biz koyunculuğa başladığımızda e, bize vatan haini ülke ithal getiriyor. E, ve yorumlarda bizi tanımadan bilmeden küfür eden birçok insanlar olmuştu. Ve en yakın ekmeğimizi yiyen insanların da yanlışlarını görmemize rağmen biz sevgimizi, saygımızı, adabımızdan hiçbir şekilde ödün vermedik. İşimizi yaptık. Abi, kardeş, anne, baba, çoluk, çocuk, tüm aile. Birilerine, insanlarımıza örnek olabildiysek, bize hayır dua edebiliyorlarsa ne mutlu bize. Takdiri de sizlere bırakıyorum. Biliyorsunuz grup sayfamızı kapattılar nedensiz bir şekilde. Ee, biz de dedik ki yeni bir sayfa yapalım. Ya çok sıcak oldu birader. Biz de dedik yeni bir sayfa yapalım. Bu sayfamızda e, videolar, izlenme oranları, beğeni oranları, yorumlar, daha güzel e, paylaşımlar, bilgilendirmeler, e, güzel bir arkadaş ortamı, aile ortamı yapalım diye düşündüm. Sayfamızı çoğaltalım. Bana bu konuda destek olun. E, ne kadar çok insanlarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza ulaşırsak o kadar çok Türkiye'mizin e, en yakınından en uzağına kadar saygıdeğer arkadaşlarımız olacaktır. Küçükbaş sektöründeki insanlar, e, samimi söylüyorum, hepsinin gönlü gözü tok, e, güzel şeylere, doğru yapılan şeylere ağızlarından dualarını eksik etmeyen kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız ve bacılarımız. Özellikle bacılarımızdan bu işe çok e, eğilenler var, köyde yaşamak isteyenler var, şehir hayatından bıkmış olanlar var. E, yedi dakikayı geçmesin Haki. yedi dakikadan sonra e, biraz daha anlatayım. E, şey yapmıyor. Bunaltmayalım hem insanları da. Gerçi bunalttığımızı da, e, bunalt, bunaltmadığımı da tahmin ediyorum. Takdiri yine sizlerin.
Ee, ne diyecektim, ne diyecektim? Ee, satış konusunda iki artı bir dedim. Çünkü ben bu koyunun Türkiye'de üretilmesinden yanayım. Daha çok üretilsin. Böyle güzel damızlıklar yapalım. Avrupa'da insanların bahçelerinde arkadaş üç tane beş tane koyun var. Bütün Türkiye'deki kardeşlerimiz Avrupa insanlarının sosyal medyadaki sayfalarını özeniyorlar. E var işte kardeş. Benim malım sizin malınız. Bende var, sizde de olsun. Bütçenize göre Merinos yapın, Romanov yapın, Ile-de-France yapın, Zwartbles yapın, Doğu Friz yapın. Yapın yani, koyun çok. Bütçenize göre, üretebileceğiniz duruma göre. Bu koyunun ırkı iki nokta üç ile çalışıyor arkadaşlar. Yani yüz koyundan iki yüz otuz kuzu alabiliyorsunuz. İğne, aşı, vitamin programlarını doğru yaptığınız zaman mutlaka kazanacaksınız. Ama işinizin başında da olmak zorundasınız. İşinizin başında olmuyorsanız, böyle dandik dundik iş bilmeyen çobanlara iş veriyorsanız, ben gerçi onlara çoban demiyorum. Parayla tutulmuş adama, anladınız mı? Yanlış anlamayın bu kelimemden dolayı. Afganlılar, onlar bunlar. Sosyal medyada görüyoruz. Bir hafta çalıştı diyor. İki koyunun bacağı kırıldı. İki koyun kayıp. Üç kuzu öldü. E ne oldu kardeş? Sen on taneyi bir haftada verdin. Adama bin beş yüz lira, iki bin lira vereceksin. Senin bütün malın geberdi gitti. Yok kardeş yok. Fedakarlık edin, işinizin başında olun. Böyle gece gündüz işinizin başında olun. Ben tavsiye ediyorum. Yapın arkadaşlar, yapın. Köylerinizde, kentlerinizde yerlerinizi değerlendirin. Mutlaka değerlendirin. Maşallah, maşallah. Vallahi aklıma çok şeyler geliyor, konuşulacak da. Şimdi yavaş yavaş böyle güzel videolar yapacağız. Daha çok aktaracağız, daha çok anlatacağız. Sizden bir ricam da sosyal medyada paylaşımlar yapıyorum. Bazı arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, abilerimizin gruplarında paylaşım yapıyorum. E benden rahatsız olmadıklarını biliyorum. Hepsi saygıdeğer kardeşlerimiz. Lütfen, lütfen kimseye benim zararım dokunmasın. Ben paylaşım yaptığımda veya bir başka arkadaşımız paylaşım yaptığında fiyat kaç para, fiyat nedir gibi kelimeler kesinlikle yazmayın. Mesaj WhatsApp'tan yazın, mutlaka geri dönmeye çalışabiliyorum. Benle ilgili ise satışla, koyun hayvanıyla fikir almakta bilgilenmek istiyorsan aç bana telefon, alo de, kardeş nedir bu koyunun durumu, nasıl satıyorsun, nasıl sahiplenebiliriz, nasıl edinebiliriz? Telefonda en doğru bilgiyi alayım. Bu konuda ciddi olan arkadaşlar, yani sosyal medya, kağıt kalem elinin altında diye kesinlikle, kesinlikle e, Bilinçsizce yorum yapmayın. Sosyal medyayı iyi kullanmaya çalışın. Sosyal medya çok önemli. Elinizin altında binlerce dükkan var. Binlerce iş yeri var. Bunu iyi kullanırsanız yarın öbür gün siz de o binlerce arkadaştan, arkadaşlardan edinebileceksiniz. Çok kaliteli insanlar arkadaşlarınız olabilecek. Buradan bana destek veren, beni e, nasıl söyleyeyim, desteklerini esirgemeyen abilerime, kardeşlerime, ablalarıma, bacılarıma yürekten teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.